Mağarada başlayan sanat, resim. Çizer Fatma Zehra Köprülü. Hemen hemen hepimiz resim yapmayı severiz, değil mi? Resimlerimizde kimi zaman gördüklerimizi, çoğu kez de hayallerimizi anlatırız. Pastel boya, kuru boya ya da sulu boya ne fark eder? Çizdikçe, boyadıkça keyif alır, rahatlarız. Çünkü resim hissettiklerimizi ve hayallerimizi anlatmanın en kolay ve en keyifli yoludur. Resim yapmak için rengarenk boyalar, beyaz kağıtlar kullansak da bunların hiçbirine de ihtiyaç olmayabilir. Bazen bir tebeşir boyanın, bir taş resim kağıdının yerini alır. Tabii ki yıllar öncesinde bugünkü gibi güzel boyalar ve kağıtlar yoktu. Ama resim yapmaya engel değildi. Mağara duvarlarında dev hayvanlar. Gelin hep birlikte bu etkileyici sanatın nasıl geliştiğine bir göz atalım. İnsanların resme ilk ne zaman başladığı tam bilinmiyor. Ama ilk örnekler mağara duvarlarına yapılan dev boyutta resimlerdir. Tarih öncesinde insanlar gördükleri hayvanların, yaşadıkları olayların resimlerini yaparlarmış. Bunun için de bitkilerden yaptıkları boyaları kullanırlarmış. O zamanki sanatçılar günümüze kadar ulaşan muhteşem eserler bırakmışlar. Mağara sanatına ait en eski ve en büyüleyici örnekler Fransa'daki Lascaux mağarasında bulunmaktadır. İnsanlarla birlikte resim sanatı da hızla gelişmiştir. Zamanla farklı türler ve teknikler ortaya çıkmıştır. Minyatür sanatı. Minyatür de bu türlerden biridir. Minyatürün kendine has boyaları ve boyama tarzı vardır. Çok ince figürlerle bezeli, seyretmeye doyum olmayan özel bir sanattır. Hani bazen bizler de defterlerimizin kenarlarını çiçek ya da minik hayvan resimleriyle süsleriz. İşte bu sanat da ilk böyle ortaya çıkmıştır. Günümüzde resim. Peki resim hep aynı mı kaldı? Tabii ki hayır. Her yeni çağda farklı akımlar ve önemli sanatçılar doğdu, yenilendi ve gelişti. Ülkemizde de her dönemde çok önemli ressamlar yetişmiştir. Ülkemizce dünya sanat tarihine çok önemli ressamlar kazandırılmıştır. Osman Hamdi Bey, İbrahim Çallı, Fikret Mualla, Fikret Otyam, Bedri Rahmi Eyüpoğlu ve Abidin Dino bunlardan sadece birkaçıdır.